Başbakan Erdoğan'ın çözüm süreci olarak adlandırdığı yeni dönemde kritik eşiğe gelindi. Akan kanın durması için hükümete verilen destek her geçen gün artıyor. Son anketlere göre ise PKK'ya silah bıraktırmayı hedefleyen çözüm sürecine halkın desteği tam. Peki şehit aileleri ve gaziler süreci nasıl değerlendiriyor? Güvenlik politikalarında değişime mi gidiliyor? İşte bu iki soruya bu hafta son gündemde cevap aranacak. Yapımcılığını ve sunuculuğunu gazeteci yazar Aslan Değirmenci'nin Kanal 5'te yaptığı haber programı Son Gündem'in sorularını canlı yayında cevaplandıracak olan Gazi Binbaşı Hüseyin Kılbaş, İmralı sürecini değerlendirecek, emekli Jandarma Kurmay Binbaşı Kemal Şahin ise atılan adımlara bakış açısını ortaya koyacak. Yıllardır tartışılan terörle mücadele yönteminin de gündeme geleceği programda yapılan hatalar ele alınacak. Öte yandan emekli Jandarma Kurmay Binbaşı Kemal Şahin, 28 Şubat postmodern darbesine ilişkin sürpriz açıklamalar yapacak. Pazartesi günü Ankara stüdyomuzdan canlı olarak gerçekleştirilecek programda BDP'li 4 milletvekili ve Halkların Demokratik Kongresi heyetinin çıktığı Karadeniz turunda yaşanan olaylar da her yönüyle ele alınacak. Son gündem Pazartesi 20.30'da Ankara stüdyosundan canlı yayınla Kanal 5'te.